Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber TikTok Magazin on üçü çekiyoruz. Evet, bugün TikTok'ta son zamanlarda gündem olmuş iki konu işleyeceğiz. Birincisi Cemre Solmaz. Cemre Solmaz'ın muhteşem değişimi. İkincisi ise Merve Yalçın'ın çıkarmış olduğu şarkılar. Değil şarkı. Şarkılar <laughs> umarım devamı gelmez, dur. Evet, Merve Yalçın'ın çıkarmış olduğu şarkı. İkisini de bugün işleyeceğiz. Masaya yatıracağız ve konuyu burada kapatacağız. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Bugün benim için çok da mutlu bir gün değil ama güzel bir gün, hoş bir gün. otuz bir bin olduk. Arkadaşlar yok mu bir otuz beş binimiz var? Bir hayalimiz diyelim, biliyorsunuz otuz bir binin bizim için pek anlam ve önemi yok. otuz beş bin bizim için daha önemli, daha anlamlı. Seferber olalım, birlik olalım hep beraber otuz beş bine adım adım. Var bir hayalimiz. Arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden direkt başlıyorum. Cemre Solmaz. Cemre Solmaz bin dokuz yüz <laughs> şaka lan şaka, onlara girmeyeceğim hiç. Şey vardır yani böyle YouTube'da zaman doldurmaya çalışan YouTuber'lar. <laughs> Cemre Solmaz'ın ilk TikTok videolarından birkaç tanesini izleyeceğiz. Bir tanesi de bu. Bana güvenebilirsin. Güvenme. Evet ama biz Cemre Solmaz'a güvenmiştik. Güzelliğine, tatlılığına, hoş sesine, gülümsemesine. Evet, ağlarken bile görüyorsunuz ne kadar güzel. Ama burası TikTok. Daha da güzelleşti. Var mı bunun bir üst modeli daha? Gelmez herhalde. Gelir mi? Oh my god. Evet, görmüş olduğunuz gibi TikTok'ta gerçekten çok güzel. Sebebi ise...
Sebebi koparılan çiçekler.
Sebebi koparılan çiçekler değil tabii ki de. Biraz daha izleyelim.
Elimi de kolumu da bağla hadi.
This one is for the boys with the booming system. Top down A C with the cooling system. When he come up in
Taşların arasından domdom kuşu değdi, domdom kuşu değdi. Bir avcı vurdu beni, bin avcı beni yedi, vah bin avcı beni yedi. Ah dedim.
Evet, Cemre Solmaz TikTok'ta böyle. Güzel, bakımlı, hoş görünüyor. Ama bunun sebebi ne? Bunun sebebi ne olabilir? Hürriyet gazetesine bir tane röportaj vermiş. Orada bu görüntülerden çok uzak bir görüntü verdi bize. Onu izleyeceğiz. Ondan sonra da bunun sebebinin ne olduğunu açıklayacağız. Ne olabilir acaba?
Sen bizim...
Hayatımda birisi yok. Bu konuda hassasım bak abi, üstüme gelme.
Bir şey söyleyeceğim, bu konuda niye hassas olunuyor ki?
O kadar kolay değil abi. Duyguları belli etmek kadar yaşamak da çok zordur bu hayatta.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Cemre Solmaz'ın burada TikTok'takiyle uzaktan yakından alakası yok. Sebebi ise TikTok'ta kullanılan filtreler. TikTok'ta öyle filtreler var ki arkadaşlar, gerçekten çirkini güzel, güzeli efsane, efsaneyi muhteşem yapılabil- yapabilecek derecede. Burada filtre yok, filtresiz. E, gıdısı çıkmış biraz. Burada da makyajlı ama. Makyaj burada da var, orada da var. Ama işte filtre abi. Filtreler gerçekten insanı çok değiştiriyor. Burada da biraz yanlış açıdan alınmış galiba. Yani yine o kadar kötü değil. Tabii ki de Cemre Solmaz çirkin, çok kötü demiyorum. Cemre Solmaz yine güzel bir kız. Ama burada kötü açı ve filtresiz çekilen bir video olduğu için burada çok kötü çıkmış. Ve tabii ki de bu sosyal medyada direkt gündem olduğu için insanlar bunun üzerine videolar çekiyor. Onları izleyelim.
Dolandırıldık.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti.
Bu iki arkadaşı tanıyan var. Abi burada da harbi çok farklı ya. Yani şuna bir baksanız ya, burada çok farklı değil mi? Evet. Dolandırıldık. Evet, bu da ilk videonun aynısını yapmış ama burada kendisini göstermiş.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti.
Evet, görmüş olduğunuz gibi TikTok'ta bir anda gündem oluyor. Çünkü çok farklı. <laughs> Gerçekten çok farklı insanın. Üzücü abi, üzücü yani insanların sosyal medyada olduğu gibi olmaması. Yani bu çok var arkadaşlar. Ben bunu birkaç kez yaşadım. Bunu gerçekten yaşadım ve bunlar çok var. Sosyal medyada kullanılan filtreler, açılar insanı gerçekten çok güzelleştiriyor. Özellikle kızlar bunu yapıyor acı. Yapıyor ve YouTube'da bunun üzerine video izliyorlar. Diyorlar ki en iyi açıdan nasıl çıkabilirim? En uygun filtre, bizi en güzel gösterecek açı ve filtre falan filan. Yapmayalım abi. Kendimiz mi olsak, nasıl yapsak? Erkek de garibim ne yapsın? Selfie. En kötü abi beni çeker misin diyor.
Biz niye yaşıyoruz?
Bir tane de videosu var Cemre Solmaz'ın. Onu bir aldım özellikle çünkü onun üzerine ben de bir tane video yapacağım. Defalarca reddedilmek nelere mi sebep oldu? Nelere?
Ich bin Baba so wie Müslüm.
Evet. Kim reddetmiş lan bunu? Evet, bunun üzerine ben de bir tane video çekip şuraya koymak istiyorum. Defalarca reddedilmek neye mi sebep oldu?
Ich bin Baba so wie Müslüm.
<laughs> Görmüş olduğunuz gibi. İşin gırgırındayız, şakasındayız, komikliğindeyiz. Ve uzun araştırmalarım sonucunda da sosyal medya ve gerçek hayattaki farklılıkları gösteren birkaç tane video buldum. Bir tane ablamız yurt dışında büyük ihtimal çekmiş. Bizim şu ana kadar konuştuğumuz, dedim ya, sosyal medya, gerçekte filtreler falan filan, onu direkt açıklıyor. Buyurun izleyelim.
Social media versus reality.
I think maybe. Hold on, I'll try to give it another go.
Aga be. Evet, aradaki farkı görüyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir fark var. Bunu insan neden yapar ki? Abi çok utanç verici bir şey değil mi? Şimdi sen tamam sosyal medyada çok güzelsin. Çok iyisin. Herkes abi keşke, yani nasıl diyeyim abi, çok güzelsin insan. Bunu ne için yapıyorsun ki zaten? İnsanları etkilemek için değil mi? İnsanlar etkileniyor. Sen sosyal medyada etkilemiş olduğun insanların karşısına çıktığında abi yüzü olmaz insanın bakmaya ya. Bunlar çok var. Gerçekten çok var. Yani sadece Cemre Solmaz değil. Herkes yapıyor bunu. Şu an bütün kızlar bunun peşinde. Ben anlayamıyorum yani neden, sebebi ne bilmiyorum. Gerçekten çok filtre yapıyorlar. Çok makyaj yapıyorlar. Makyaj üzerine yapılmış bir filtre. Abi ben o kızı gerçekte görsem makyajsız bir şekilde zor. Gerçekten zor. O yüzden artık şeyim acı. Yüz yüze görüşmediğim kızla konuşmuyorum. <laughs> Ben böyleyim. Hatta bu görüntülerden sonra YouTube'da bir tane şarkı pik yaşadı. İbrahim Tatlıses'in yazdığı, bestelediği ve söylemiş olduğu muhteşem bir şarkı.
O eski halimden eser yok Izdırap içinde yorgunum şimdi.
Evet, bu şarkı bu görüntülerden sonra pik yaşadı. Arkadaşlar bu konuyu bu şekilde kapataraktan yeni konumuza geçiyoruz. Merve Yalçın'ın yazmış olduğu, yazdı mı lan? O mu yazdı? Bilmiyorum. Söylemiş olduğu efsane bir şarkı. Milyonlara mıydı? Milyon, milyonlarca mıydı? Öyle bir şarkı. Ve ilk yapılmış olan İngilizce bir şarkı mı onu bilmiyorum. Ece Uman yapmadıysa yaptı mı? Neyse boş ver. Bunun arasında da birkaç tane İngilizce var. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Kemerlerinizi bağlayın.
Ah ben bir yana, dünya bir yana. Geldi burama artık daha zorlama. Son ses in the lab,
Son ses in the black. Bak böyle bir şey diyor burada. Ama burada ne diyormuş biliyor musun? Son ses dinle bak. Acı bak sese bak.
son ses in the lab.
Bu şey dinle bak mı bu? Yani bunu neden yapıyorlar anlamadım ya. Yani burada bariz değil mi bunun anlaşılmadığı? Linç yemek için mi? Linçle mi büyüyorsunuz?
Olmaz bilirim olmaz. Gökle bas bas, kafaya taktım iflah olmam. Sakıncalı forsum, uzak dur sorsum.
Omuz hareketleri gerçekten çok iyi, beni benden aldı. Klip güzel, klip güzel ama TikToker'sınız hacı, zaten işiniz bu, video çekeceksiniz ya. Buna imkanları da var çünkü gerçekten maddi güç olarak çok geliştiler. Kazanıyorlar. E bunu da yapacaksın bir zahmet. Ama keşke bu maddi güç şunu da getirebilse be kral. Sesinizi de güzelleştirebilse ama olmuyor. Olmuyor ama siz de zorlamaya devam ediyorsunuz. Ses yoksa şarkı da olmaması gerekiyor. Klip on numara, eyvallah. Abi film çekin anasını satayım. Oyunculuk da yok tabi. Nasıl geldi lan bunlar bugünlere? <laughs> Ve şu an beni benden alan muhteşem bir yer İngilizce yerleri, İngilizce kısımları. İngilizce kısımları gerçekten beni benden aldı. Özellikle son kısmı.
Acting it, faking it till you making it milyonlara.
Geldim bak if you don't see, now I'm the leader. There is no other.
Evet, o sondaki other kısmı özellikle beni çok etkiledi. Yani Merve Yalçın İngilizce biliyor mu bilmiyor mu şüpheler içindeyim. Çünkü bu telaffuza sahip birinin İngilizce bildiğini sanmıyorum. Ya tamam bir İngilizce biliyorsundur ama bu İngilizce C bir olacak hacı. Hadiseden duyduğumuz bir telaffuz değil bu. Anladınız mı? Hadise nasıl güzel söylüyor? Ne olur tamam sen de İngilizce biliyorsundur ama A iki, B bir istemiyoruz bunları. C biri getireceksin, koyacaksın önüme. Bilen var mı bilmiyorum arkadaşlar. Bilen varsa Merve Yalçın İngilizce biliyor mu? Bence bilmiyor. Sadece bu şarkıdaki kelimelere, cümlelere çalışmış ve bunu da şarkısında söylemiş bence. Bence bilmiyor çünkü telaffuzu çok kötü.
Durma koş önde, baş döndüren bir güçle. Gelir geçer her şey, üzülme sen boş yere. Bırak yansın dünyalar.
Yokmuş gibi yarınlar, hızı kes yeri gelince bana gelme düşünce.
Bana gelme düşünce. Evet, burada da gerçekten anlam bütünlüğü bakımından neyse dinlemedim. Ama en azından şarkıyı anlayabiliyoruz arkadaşlar. Zamanında ne şarkılar dinledik ya. Vallahi neydi bu şarkılar ya? Alfa ve onun eli bunun beli. <laughs> Zamanında çok kötü şarkılar dinlediğimiz için Merve nispeten daha güzel yapıyor onlardan. Onda hemfikiriz. Ama onlardan iyi yapıyor diye bu iyi olduğu anlamına mı geliyor? Tabii ki de hayır. Ve şimdi tekrardan bir İngilizce kısmı var. Buradan ter akıyor abi, bu nedir ya? Yandık ya.
Shine bright, levitate. Make 'em white and let 'em speak. Let them burn and then repeat. I don't mind them burning flame.
Ya Türkçe konuşurken anlayamıyoruz sizi. Bir de İngilizce şarkı çıkarmışsınız. Bu şarkıya özgü de Cellat bir tane video yayınlamış. Yani bir konuşma yapmış. Onu izleyelim şu anda da.
Cellat Merve Yalçın'a bakın ne dedi. Cellat'a yayında Merve'nin şarkısını bük denildi. Bunun üzerine Cellat şarkılarını bükmeye gerek yok. Onun direkt kendisini büktüm. Pardon, kendi kendini büktü dedi.
Evet, Cellat böyle konuşmuş. Şarkı kötü mü? Kötü. Cellat bir şarkı çıkarır mı? Cellat'ın sesi güzel. Cellat bir şarkı çıkarırsa olabilir. Olabilir. Çünkü sesi güzel abi. Şarkı dedi sesle olur. Kliple olmaz. Bekliyoruz. Artık YouTube bunu istiyor, anladınız mı? Reynmen'i falan artık insanlar dinlemiyor. Artık Cellat'ın bir şarkı yapması lazım. Arkadaşlar şarkı ortada. Konuşulacak çok da bir şey yok. Sabaha kadar da konuşsak yine aynı yere çıkıyor. Kötü. Yine yorumlarda birkaç kişi çıkar.
Ama emek var alfa çocuk.
Anam baban da seni yaparken emek göstermiş ama görüyorum ki gereksiz. Evet, ağır konuşmayalım. Söylemiş olduğum şeyler şarkıya değil, altta saçma sapan yazılan yorumlaradır. Bunu da açıklamak zorunda kalıyoruz ki linç yemeyelim. Keşke bunun bir sonu gelse ki sonu gelmeyecek. Her defasında şarkıları gömmekten bıktık. Olmuyor abi, yani şarkıcı değilsiniz, yapamıyorsunuz. Sesiniz yok. Daha kötü şarkılarda buluşmak <laughs> dileğiyle mi diyeyim, ne diyeyim, öyle diyeyim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Öptüm, saygımdüm. Bye.